Uygulamadan sonra nelere dikkat etmek gerekiyor? Eğer ağız içinden yapılırsa ağız içi bakımının iyi yapılması lazım. Birkaç gün sıvı gıdalar öneriyoruz ve gargaralar öneriyoruz. 2-3 gün sonra ise hasta normal hayatına dönebiliyor. Dışarıdan uyguladığımızda da sadece 2 gün burayı yıkamayın diyoruz ve daha sonra normal hayatına tamamen dönebiliyor. Hastada bir önce ağırlık, bir şişlik, bir ödem olabiliyor. Bu da yaklaşık 2 hafta içinde minimal hale, bir ay içinde de neredeyse tamamen sonucu görebilecek hale gelebiliyor. İki farklı materyal var. Medpor denen başka bir malzeme daha var. Ama o malzeme ile ilgili bazı sorunlar yaşanması daha olasılıklar içinde olduğu için ben silikonu tercih ediyorum. Ameliyat sonrasında yaklaşık bir ay sonrasında buna, hani hastalar soruyorlar hocam buna çarpınca ezilir mi, kırılır mı, bükülür mü, yer değiştirir mi? Hayır, silikon öyle değildir. Bunu kessem de içinden herhangi bir şey akmaz. O yüzden de herhangi bir endişeniz olmasın.